Başlayalım mı? Ne dersiniz?
Tabii tabii. Ee, efendim e, nasıl geçiniyorsunuz?
Vallahi geçiren sizsiniz, biz değil.
Aa!
Helal olsun lan sana. Helal olsun oğlum sana.
Doğru. Çok doğru.
Sataşma oluyor ama ya.
Sen de var ya elin kolunda ayrı oynuyor. Mustafa'cığım müdahale etme bak soru o değil ama.
Ben kendim şey yapamam. Özür dilerim Başak abla. Özür dilerim Başak abla.
Soru o değil.
Ben tutuyorum, tamam.
Ee, bir daha soruyorum efendim. Nasıl geçiniyorsunuz?
Vallahi geçiren sizsiniz, biz değil.
Tamam. Mustafa, Mustafa tamam.
Sataşma oluyor ya.
Mustafa oğlum. Tamam.
Ben Mülkiyet Hanım'a soruyorum ama.
Evet.
Mülkiyet Hanım nasıl geçiniyorsunuz?
Vallahi ben ev hanımıyım. Ee, emekliyim. Emekli maaşım var, aydan aya o yatıyor.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Emekli maaşım var, aydan aya o yatıyor.
İşte ben de onu soruyorum. Nasıl geçiniyorsunuz emekli?
Harcamayınca geçiniyorum.
Doğru, doğru.
Doğru.
Doğru, doğru, evet, doğru.
Yani kolay gelsin. İki, ikinci adayımız e, Recep Bey, ne işle meşgulsünüz?
Evet.
Efendim ben doktorum.
Doktor mu? Benim şu böbreğe bir baksana.
Ay Tahsin amca yeri mi?
Şuraya bak, gözünü seveyim.
Ee, Tahsin Bey ben üroloğum.
Ürolog yanlış tarafa...
Tahsin amca!
Gel.
Ne oldu ya?
Gel gel sen gözünü seveyim.
Ne var kardeşim?
Böyle anlatılmadı bana.
Sataşma.
Ha.
Yok böyle değil zaten. Tahsin amca.
Doğru, pardon.
Sataşma oluyor ya.
Evet. Recep Bey doktor.
Ee, Recep Bey doktorum dediniz. Vallahi aşırı hoşuma gitti şu an bir doktor kiracı ama e, tekrar da...
İhtiyacınız mı var?
Yok benim yok, <laughs> benim yok. Sizin mesleğinize yok tam şeyinize. Ee, ama şöyle söyleyeceğim, doktorsunuz ama ev kod ikide dedim bak, güneş girmiyor eve.
E ne demişler? Güneş girmeyen eve doktor girer, öyle değil mi?
Tahsin amca.
Tahsin amca, doktor yok mu?
Tansiyonum, tansiyonum.
Doktor, ürolog bir bak ver şuna.
Hay Allah bayıldı diye niye bakayım adama?
Tansiyon, tansiyon, tansiyon. Tansiyon,
Tamam, tamam.
Tamam.
tansiyon, bir şey yok.
Aşk olsun.
İyiyiz değil mi?
Ya olabilir, evet.
Sen git altı yıl oku böyle şaka yapsınlar.
Tamam ama uzatmayın canım, insanlık hali. Ahmet Bey ne iş yapıyorsunuz?
Ahmet Bey ne iş yapıyorsunuz?
Teknikeri.
Ha! Ay, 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 tekniker çok severim ben ya. Ahmet Bey, ben sizde de bir çay içmek isterim.
Ay.
Çünkü ben etkilendim.
Kızım neyinden etkileniyorsun? Ne tekniker olduğu söyledi mi adam? Neyin tekniker ol?
Fark etmez.
Sen neyine baksana şu adama bir ya, gözünü seveyim ya.
Ama ben hiç seçici değilim.
Teknikerime mi katılıyorsun ya?
Tribün, bak bugün cozutuksunuz, bir sakin.
Sana mı sana soracağız? Doğru, pardon.
E yani.
Doğru, doğru, pardon, evet.
Evet Sefer Bey, ne düşünüyorsunuz üçüncü aday hakkında, bir düşünceniz var mı?
Yani Ahmet'in biraz ponçik gibi geldi bana, tatlı kendisi ama biraz daha tanımak istiyorum.
Evet. Devam edelim.
Devam edelim. Ee, şu an nerede oturuyorsunuz mesela Mülkiyet Hanım?
E, e, Esenyurt'ta oturuyorum.
Peki neden taşınıyorsunuz?
Çok esiyor. Hayır, hayır şaka yapmadım. Mesela Ayazağa'da da çok ayaz var.
He ya, şeyde de, Sefaköy'de de çok saçma sapan konuşma ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ee, Recep, Recep Bey siz e, nerede oturuyorsunuz?
Ee, efendim ben Pendik tarafında oturuyorum. Göktürk'te çalışıyorum. Her gün işe git gel yapıyorum.
E nasıl gidip geliyorsunuz?
Çok basit, uçakla. Tabii Sabiha'dan biniyorum, yeni havalimanında iniyorum. Servis alıyor beni zaten.
Aa, e var mı öyle bir şey? Ben ilk defa duydum.
Yok işte olsa devam ederim, ondan zaten ayrılıyorum.
Öyle bir şey yok ya, yalan konuşuyor ya.
E Ahmet Bey siz?
Nerede oturuyorsunuz?
Beyoğlu'nda oturuyorum.
Aa!
Beyoğlu mu?
Ay çok güzel.
Çok güzel ya. Bağcılar'da oturuyorum. Bağcılar'a gelsene. Bağcılar'a sen otur, ben Beyoğlu'na gideyim.
Gel.
Beyoğlu'na gelse Allah rızası için.
Kaç metrekare evim var?
Kaç?
Kaç metrekare evim var?
Benim mi? Kümes var bir tane orada kalıyor.
Ya yapma.
Kümeste kal ne olacak, bir insan değil miyiz? Ancak biz oturalım.
Tamam, tamam.
Gözüm kararıyor.
Be ama bak, Beyoğlu falan ama bak ev arıyor. O da ev aramaya gelmiş buraya değil mi? Ama nasıl da şey. Sen gel de ben seni halamlarda kal, gel. İkna ederim. Vallahi ikna ederim.
Sen bunları bırak, biz buradan beraber gidelim. Ne dersin?
Ay Gülizar, hay.
Gülizar.
Formata
Ahmet Bey, format bu değil. Bir daha altını
Ya Başak ab, ya Başak Hanım, abla mı diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum. Ya.
İçinden nasıl?
Başak Hanım, yani bu bir şımarıklık artık canım. Ne diyeyim, bir şey demeyeyim demeyeyim dedim de yani merkezi bir yerde arıyorsan evini biraz çapını genişleteceksin. Öyle değil mi? Mesela bakın şöyle bir ilan var, göstereyim. yüz otuz metrekare ev, bir artı bir, Toplu taşımaya uygun, toplu yaşamaya uygun, toplu oynamaya uygun.
Ya. Ya. Oh.
Ee, toparlayalım.
Topu topu dört bin lira.
Oo!
Türkiye! Sorarım size, bu ev fiyatı şaka mı?
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.